Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Çiçeği Burnunda Gelin Eda Ece, Eda Ece hakkında e, en son haberleri paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eda Ece e, balayından ilk pozunu paylaştı. Bir hafta önce Buğrahan Tuncer ile nikah masasına oturan oyuncu sosyal medya hesabından balayından ilk karesini paylaştı. Beyaz bir elbise tercih eden oyuncu güzelliğiyle tüm dikkatleri üzerine çekerken paylaşımı da beş yüz yetmiş binden fazla beğeni aldı. Yasak Elma dizisindeki Eda rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan başarılı oyuncu yirmi iki Haziran'da görkemli bir törende, törenle basketbolcu Buğrahan Tuncer ile evlenmişti. Eşiyle tatil yapan Eda Ece sosyal medya hesabından balayından bir fotoğraf paylaştı. Düğünden e, kareleri sık sık Instagram hesabından yayınlayan Eda Ece, balayında gözlerden uzak bir tatil yapmayı tercih ederek pek paylaşım yapmadı. Geçtiğimiz günlerde pembe bikinisiyle güneşlenirken objektiflere takılan Eda Ece Instagram hesabından beyaz elbisesiyle verdiği pozu yayınladı. Oyuncunun paylaşımı kısa sürede beş yüz yetmiş binden fazla beğeni alırken Cemal Can, Canseven, Afra Saraçoğlu, Kerimcan Durmaz, Seda Sayan, Gamze Erçel gibi ünlü isimlerden de yorum geldi. Eda Ece düğünün ardından yedi virgül yedi milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından adını Eda Ece Tuncer olarak güncelledi. Güzel oyuncu Instagram hesabından düğününden kareleri de sık sık takipçilerin beğenisine sunuyor. Eda Ece güzel ve görkemli bir düğünde dünya evine girdi. Ona mutluluklar diliyoruz bundan sonraki hayatında. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.